Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş, dışlanmış, adüvvün mübin, apaçık insanın düşmanı olan şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala kendisine yönelen kullarının dualarına icabet edecektir. O halde bize düşen en asgari düzeyde hata yaparak elbette en büyük günah affedilmez olan şirk günahına bulaşmadan ve diğer büyük günahları işlemeden Rabbimize güzel bir şekilde kulluk etmeye çalışmak ve hayatımızı ona teslim ederek gitmektir bu dünyadan. En büyük görevimiz bu olması gerekiyor. Şura suresi incelemelerine böylece yirmi yedinci ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ بَسَطَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. Eğer ki Allah yaysa, bol bol verse rızkı kullarına, onlar elbette yeryüzünde taşkınlık eder, azarlardı. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ. Ancak o kaderle, ölçüyle istediği kadarını verdi kullarına. İnnehu bi'ibadihi habirun basir. O kullarına karşı haberdar olandır. Her şeylerini en gizlisinden en açığına kadar bilendir, görendir. Bu ayeti üzerinde düşünürsek, rızık Allah'ın bizi yeryüzünde imtihan üzere göndermesinin bir delilidir. Kader ve rızık birbiriyle ilişkilidir.
Bizler eğer ki Allah'a inanıyorsak ve onun şeriatine uyuyor, inanç yolu olan İslam'a tabi oluyorsak, rızık konusunda asla ümitsizliğe kapılmayacağız. Fakirlik halinde ve zenginlik halinde Rabbimiz tarafından sıkı bir teste, imtihana tabi tutulduğumuzu aklımızdan çıkarmayacağız. Bunu böyle anlamamız gerekiyor. Kaderle gönderdim diyor. Kaderle. İçinde bulunduğumuz çevre, doğduğumuz aile, o da rızıkla ilişkilidir. O da bir kaderdir. Zengin bir ortamda mı? Yoksa fakir bir ortamda mı? Bunlara bakaraktan asla dediğim gibi biz bu Kur'an okuyorsak Allah'ın mesajı olduğuna içten inanıyoruz. Ve ona göre bir rota çiziyoruz kafamızda. Ve asla hayattaki şartlarınız sizi ümitsizliğe düşürmesin. Ve başkalarının zenginliği ve fakirliği de sizi meraklandırmasın. Şuna bakıp şu ne kadar zengindir, wow. Şuna bakıp şu ne kadar fakirdir, iyi demeyeceğiz. Elbette bizden daha fakir olanlara yardım edeceğiz. Zengin olup da dağıtmayanlara da tepkimizi göstereceğiz. Ve burada şu karşımıza çıkıyor. Benim aklıma şöyle bir soru geldi. Eğer Allah isteseydi diyor, kullarına rızkı yayardı ama kulları da azarlardı. Peki bugün dünyada olan nedir? Bunu kendimize soralım. Allah rızkı şimdi yaymadı mı zenginlere? İşte burada özgür irade, Rabbimizin kullarına verdiği irade ortaya çıkıyor. Bir misal vermiştim önceki videolarda. Sizin de aklınıza türlü türlü örnekler gelebilir. Benim aklıma her zaman şu örnek geliyor. Allah yağmuru bir beldeye çok yağdırır, bir beldeye az yağdırır. Başka bir misal de şuydu. Allah yağmuru yağdırdığı zaman o yağmur suyunu depolayıp değerlendiren Bir de depolamayan, değerlendirmeyen insanlar var. Ya da yer altında biriken su kaynaklarını kullanabilenler var, bir de kullanamayanlar var. Çalışana Allah veriyor. Birinci olarak anladığım budur. Bu şu andaki dünyanın zenginleri, e, zenginlerini anlamak hususunda. Çalışaraktan zengin oldularsa bu onların Allah'ın kendi yaptıklarını onlara vermesinden dolayıdır. Onlar çalıştılar, Allah onayladı ve başarıya ulaştılar dünyevi olarak. İkinci husus da şudur, dengeyi bozdular. Bu daha makul olanıdır, şu anda olan. Çünkü tarihe baktığımızda güçlü olanlar zayıf olanları ezdi, köleleştirdi ve onların yerüstü ve yeraltı kaynaklarını kendi egemenliklerine hizmet eder hale getirmişlerdir. Bugün baktığınızda bunu görebiliyoruz. Örnek olarak işte Amerika, Afrika'dan köleleri getiriyor, ülkelere giriyor, onların yeraltı kaynaklarına petrol, işte türlü türlü altın madenlerine el koyuyor ve böyle işte bilim adamlarını alıyor göç olarak. Böyle zenginleşiyor. Ve şu anda dünyadaki en zenginlere baktığımızda onlardan çıkıyor. Avrupa'ya bakıyoruz, onlar da öyle. Asya ülkelerini sömürdüler, Afrika ülkelerini. Yani böyle zenginlik Allah'ın yaydığı rızıkla ilgili değil. Allah'ın imtihanında onların yaptıkları dengesizlikten kaynaklanıyor. Kaldı ki onlar elde ettikleri zenginlikle beraber azmışlar. Zıvanadan çıkmışlar. Zaten bunlar böyle devam edemezler. Tarihe baktığımızda çok fazla gidemezler. Her zaman böyle olmuştur bu. Yoksulluk, çabalayıp elde ediliş, zenginliğe gidiş, ondan sonra düşüş. Bunu böyle anlamamız gerekiyor. Devam edelim. وَهُوَ الَّذ۪ي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَطُوا. O Allah ki yağmuru yağdırır. Herkes ümidini kestikten sonra. Ve yenşuru rahmetehu ve rahmetini böylece yayar.
Burada şu karşımıza çıkıyor, dediğimiz gibi asla ümidimizi kesmeyeceğiz. Allah'ın rahmeti boldur, geniştir. Ona yakaracağız, sadece ona yöneleceğiz. Ve huvel veliyyül hamid. O velidir. Kullarına karşı koruyucu, dost, gözetendir. El-Hamid. Ve onun böyle yapmasına karşı övülendir. Sadece bunu kendisi yaptığı için övgüleri hak eden Allah'tır. Başka kimse ümitsizliğe düşenlere böyle yardım edemez. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı. Ayetlerindendir, işaretlerindendir göklerin ve yerin yaratılışı. Ve ma bethe fihima min dabbetin. Ve böylece onları yaratıp ikiye ayırdıktan sonra onların içinde dabbeler, debelenenler koymuştur. Dabbe kelimesi hareket halindeki canlıları ifade ediyor. Bunun içinde en küçük canlı biriminin yapı hücresinden tutun en büyüğüne kadar. İşte hücreler, yani hareket eden, gözümüzde gördüğümüz, görmediğimiz yere ve göğe koyan Allah'tır. Canlılığı oluşturandır. Buradaki dabbe kelimesinden bunu anlayalım. Yeri ve göğü yaratması onun ayetlerindendir. Onların içine de hareket eden canları koyandır. Ve huve ala cem'ihim, ve o onların üzerinde onları toplamaya, cem halinde, cemaatler halinde tekrar yarattığı gibi kendisine toplamaya İzâ yeşâ'u kadir. İzâ yeşâ'u kadir. Ne zaman isterse kadirdir. O kuvvete sahiptir. Evet, değerli kardeşler, Allah tek ilahtır. Rızkı veren O'dur. Her şey O'nun elindedir. Yani siz çabalarsınız başarıya ulaşmak için, ancak O isterse başarabilirsiniz. İstemezse çalışır çalışır durursunuz, hiçbir şey elde edemezsiniz. Allahsız hiçbir iş yoktur. Her işte O'nun onayı vardır.
Bu dünya imtihan dünyası olduğu için kötülüğe de onay veriyor, iyiliğe de onay veriyor. Herkes ölümü tadacak ve kıyamet gününde kalkıp hesap vermek üzere Maliki Yevmiddin, o din gününün maliki olarak herkesi yargılayacak. İmtihan etti, ne yaptın? İyi mi kötü mü? Ona göre yaptığımız şeyleri iyi olarak yapanlardan olalım. Sadakallahu azim.